Şöyle ben şunu alayım eyvallah. Wow wow wow.
<laughs>
C T R L altı olmadığı için gösteremiyorum gençler.
Dur ben göstereyim. Aa bende de yokmuş.
Ah be. Bende de yok. Aga be.
Dur iç içe girelim de öyle yapın. Hadi gelin oyun oynayalım sizinle. Şimdi öğreteceğim size, gelin bak.
<laughs>
Tamamı kardeşlik.
Koca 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 Shurima İmparatorusundur ama
Oho. Neyin imparatoru?
Shurima.
Shurima. Shurima için derler, öyle
Nasıl oynuyorum ya?
Shurima.
derler.
Ya nasıl oynuyorum ya?
Your emperor has been turned.
Ya ben ne biçim oyuncuyum ya?
Sen karaktersiz aşağılık bir oyuncusun.
O ne lan, o ne lan?
YouTube man.
Ne vuruyor lan o? İbina.
Öpme.
Karasatımı ben alayım, ondan sonra şöyle bir açayım ultimi. Ananı sikeyim. Şansıma sokayım ya. Ya bilerek yapmıyorlar şunu, gıcık oluyorum. En gıcık olduğum şey ya. Bilerek yapsın. Var ya hiç umurumda değil.
<laughs> Ultimi attın. <laughs>
Ya ulti attım, E açtı adam yanlışlıkla, anasını sikeyim ya. Orospu çocuğu.
<gasps>
Oo kral.
Evet bir tık ölmüş olabilirim ama güzel yani.
Senin yüzünden ben de öldüm kanka.
Biz biz Özgür'le oynadık orayı. Kanka biz kanka biz iyi oynadık.
Bok oynadık amına koyayım.
Takım kötüydü. Yani bana hiçbir şey deme.
Hangi takım kanka?
Şans. Yüzüm acıdı ama.
He bak düşün o derece kötü. Biz burada insekler minsekler yapıyoruz. Bilmem neler yapıyoruz.
Allah Allah. Bak işine.
Bak bak takıma bak abi. Allah için şu M F'ye bak.
Oğlum nereye giriyorsun lan?
K- ka- karakter yok.
Nereye giriyorsun oğlum?
<laughs> Can nereye gidiyorsun Can?
Ah aldım bıraktım. Can ne yapıyorsun Can?
Can, Can çık.
Patlayacağım. Ay dedim onu dedim. Dedim onu.
Dedi, oğlum ben niye hazır aldım ki ama?
Ya bizim arkadaşın babası ölmüş ama yapayım ya.
Allah rahmet eylesin.
Trafik kazasında.
Hangi arkadaş?
Liseden.
Emirhan mı?
Yok. Kerem diye bir arkadaş. Bak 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 Kral Kral ne yaptı bak.
Kanka şey denemek istedim. Tam E atarken tuttura basarsam ne olur diye düşünmek istedim.
Eee <laughs> tek adam.
Meğersem tuttura öldük.
Ne oldu? Öldün mü?
Öldük.
Yaya mıymış kanka yoksa arabada mı?
Onu bilmiyorum. Detay bilmiyorum. Çocuğa yazamadım da ne yapacağımı bilemedim. Dedim bari dönüşte memlekete götürmüşler şeyi, cenazeyi. Dönüşte bizimkilerle beraber şeye gideceğiz, evine gideceğiz.
Ben bir ay yaşım. Abi ayyaş olmak nasıl bir duygu Özgür? Anlatsana biraz.
Bayılıyorsun, sucuk yiyorsun öncesinde ama.
Niye çocuk kanka?
Ah, Aydın sucuğu çok önemli.
Bilmiyorum, öyle bir şey varmış.
Bu ne müebbet yedim amına.
O da yedi, o da yedi, <laughs> o da yedi. Bir şey yok, bir şey yok.
Gel gel.
Devam ki, devam ki, devam ki.
Gel gel.
Daha ultim var.
Uf.
Canı yok.
Ananı satayım ne ya diyorsun ya?
Kanka bu bu, bu Azir oyuncu mu?
Ya Azir siktir git, ne diyorsun?
Ya bütün
Azir'e dedim ha.
Kanka görmedin mi?
bütün bütün her şeyi bütün her şeyi Burak'ım yapsın.
Ultileri nasıl topladım adamları?
Öldüm amına.
Lan toplamasan da adamlar <laughs> oradaydı zaten.
Hayır. Hayır orada değildi bir kere.
<laughs> Adamlar zaten adamlar zaten oradaydı, gitti adamları oldukları yere geri gitti amına.
Pozisyon tekrarını izleyelim lan. İzleyelim lan pozisyon tekrarını.
Bak bak hasara bak, ananı satayım ne vurdum lan öyle.
Oğlum ben öldüm ya. Allah kahretsin sizi ya.
Ya mal gibi giriyorsun oraya, girersen ölersin. Öyle derler bizim orada.
<laughs> Ölersen.
Ölersin. <laughs>
E niye herkesin canı toplasan bir K etmiyor?
Bir adam söyle be.
Bilmem ki.
Hepimizinki toplasan bir K eder bu arada.
Etmez.
Ananı satayım oğlum, bayağı vuruyorum he.
Gel- geldim arkadaşlar.
Şş, yırtıyorum he.
Oğlum bunlar ne yapıyor bana?
Allah'tan Allah'tan Vayne'in etnik kökenlerinde bir sıkıntı var amına.
Aa, Allah. Allah Allah.
Her
Aa, Özgür çok gittin Özgür.
Kaç.
Gel gelsene oğlum.
Özgür Amumu sikiyor bizi. Amumu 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 halletti bizi.
Oğlum Soraka tek atıyor bu ne? <laughs> Nereye düştük oğlum biz?
Son.
Ya susturma beni pek.
<laughs> Çok iyi.
Ben saldırı hızı kastıkça bunun ultisi on iki dalga mı gönderiyor her türlü ya. Hay ananı avradını.
Ya oğlum onun ultisiyle değil ya. Onun ultisi senin senin şeyin değil.
Oğlum bunun bunun ultisiyle Özgür. Ultisiyle Özgür.
Ay! Ya sen sen are you, are you big support?
Ananı satayım. Oy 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 oy.
Sen are you big support?
Oğlum düz vur düz düz vur düz. Stun yiyecek.
Ay, ay, ay,
Onunu oy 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 oy.
Analarını s**.
ay. Do Doğukan abi görse bizde gurur duyardı.
Bayağı iyiydi ya.
Yok kanka bahane, bahane uydurdu bence
Doğukan abi ya.
Şey der, şey derdi.
ama
"Aa, bunlar her gün yaptığım şeyler. Aa." Bak bak bak.
Oy oy ne vurdum ne vurdum derdi.
Bak.
Azir gibi oynardı böyle. Derdi ki vay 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 neler yaptım ben öyle derdi.
oynadım kanka. Bu arada oynadım yani.
Ş- şey derdi böyle. Oy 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 neler yapıyorum oy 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 derdi.
Ya amına kodum kulesi ya.
Oğlum bayağı vuruyorum lan. Çok vuruyorum lan derdi. Çok vuruyorum lan derdi. Değil mi?
<laughs> Gerizekalı mısın?
Oğlum o adam ne almış ya?
Gerizekalı mısın? <laughs> Lan baba gerizekalı.
Ne vuruyorum lan onu ne avradım.
Kul kuleli vururum seni kuleli.
Oy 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 yeni karakterim bu. Yeni main ha. Yeni main M F oy.
Ye yemek. Yeni mi? Doğukan abi görse gurur duyar.
Bak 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 E'ye bak E'ye bak. Bak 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 Q'ya bak şimdi bak ne vuracak bak. Oy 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 bak.
Çu at çu.
Oy oy oy. Çık çık.
Oğlum
Et yiyen şey bin poşeti yiyen.
Cin çıkacak.
Bin poşeti yanmıyor diyorlar, doğru mu?
<laughs> Bir, bir, bir poşeti yiyen atom. Evet arkadaşlar giriyoruz.
Kesin öyle bir video var amına koyayım ya. Kesin var. Ne yapıyorsun Özgür? Özgür dursana!
Oğlum vuramıyorlar zaten. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Öldük ama aa, ölmemişiz. Lan bir tane daha vursak şey şaf şaf şaf.
Ya bu Ezreal'ın Q'su gözükmüyor. Sokacağım ha.
Hmm.
Körsen benim suçum ne kardeş?
Sana mı dedik lan ha? Hırbo.
Gel oyun oynayak gel. Kazanırsan kardeşim ne diyorsan yapacağım. Hadi gel.
<laughs> Baklava gönder ataydın.
Ne oldu? Yemedi mi? Bak
Tamam ge
Gidin dalın dalın.
gelmedi.
Ulti atacağım. Dal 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 dal. Şimdi dal dal şimdi dal.
Bekle kardeş.
Herkesin ultisi geldi. Dal.
Daldan dala
Brom sana diyor bro.
Oğlum Serafine.
kozala nereden gittim ben?
Serafine öldü. Serafine.
Bize ne oğlum?
Aha onlar da aldı.
Vule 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 vule. Vule vule öldünüz gençler.
Oğlum haydi lan haydi lan.
Amına ultiyi boşa attırdım bana ya.
Aferin. Adam, adamları içi, içeriden çıkardın. Helal olsun.
Ya bas git oğlum. Önce ben ulti attım. Benden sonra ulti attı. Geliyor bana tatava yapıyor geri zekalı ya.
Helal olsun, aşk olsun,
Bak
İnanılmaz ya.
gözlerimde
İnanılmaz.
Özgür, bunu Özgür de sanırım çünkü Özgür'ü doçladım.
yaş.
Doğrudur. Ama seni doçlamadım kanka.
Ağzımıza sıçtın ağzımıza. Sen ne diyorsun?
Ya git ağla ya. Attığım kule sayesinde sen şu an orada kalabiliyorsun. Anlatabildim mi?
Attığın kule ne ya? Ah ah geri dönemedim.
Oğlum ka- kaçmasana lan.
Ah.
<coughs>
Oğlum ulti yedim ulti. Şeye dönemedim.
Amına koyayım Azir vur.
Kartopu değseydi erkenden kartopuna değecektim.
Oğlum bana ne suç atıyorsun? Ne yapayım kuleye?
Ya malsın ya. Ya be- ya Mete Allah belanı versin ya. Yok böyle bir şey ya.
Belalar okunuyor.
Ö- Sen atmasan şu ultini Özgür'ün ultisi değecek. Adamlar havadayken benim ultide patır kütür vuracaktı amına koyayım.
Ya Baki siktir git Baki.
Ağzımıza sıçtın ya. Bak hareketlere bak. Hareket.
Baki bunu gel yap kardeşim, ondan sonra konuş.
Hareketlere bak ama.
Anlatabiliyor muyum? Yap lan M F'li bu hareketleri.
Lan ne?
Hadi lan.
<laughs> Öyle mi?
Götünde kanka götü, götünde don götünde don varsa yaparsın.
Bak. Al lan gel. Gel. Al yapıyorum al. İzle beni.
Hadi.
Beni izle. Oldu mu? Hani ne oldu?
Olmadı. Olmadı. Sen benimki gibi dönmüyorsun.
Öldüm, öldüm. Alo.
Hepsi Azir yüzünden amına. Yarak gibi burada lafa tutuyor bizi.
Yarakava.
Vur bari bir şeyler yap.
Can çık.
Bağ mı diyorsun lan? Ultim var. Ultim K.
Bizim can niye ses vermiyor ya?
on saniye sonra K.
Acaba ben bunun sesini mi kıstım?
Yok yok o vermiyor. O şey gizemli çocuk. Ananı.
Ya yeter kanka, vallahi yeter.
Ya ne kadar pis herifsin ya.
Mustafa.
<laughs> Oğlum geliyor ne yapayım? İçimde mi tutayım ya? Allah Allah.
Kanka kapat mikrofonunu.
Aga öyle hızlı tuşum yok. Hadi Burak'ım hadi hadi. Ha işte şöyle yapacaksın ya.
Vurun lan şu amumuya, çıkmasın şuradan.
Ya orospu çocuğu öldün ki sen.
Ben bu seferden daha fazla kill almışımdır bak. Hiç bakmadım taba. Şu an bakıyorum.
Bak bakayım.
Ah bir kill ya.
Ya işte oğlum bizim biz hasara bakacaksın bu oyundan sonra. Sonra diyeceksin ki onunu avradını bu çocuk ne ara bu kadar hasar verdi. Sonra Azir ağlayacak. <laughs> <laughs> Diyecek ki ben emek bunu yapamıyor. <laughs> Analiz diyecek, analiz.
Analiz.
Ey dey. Analiz ki. Ah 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 yedik onu, yedik onu. Ultiyi de yedik, ananı avradını.
Ölmezsin ölmezsin, içimdesin.
Öldük öldük. Özgür kaçmam lazım Özgür.
Ne yapma
Ananı avradını.
ey!
Azir arkada duruyor bak, görüyorsun. Ultisi var mı yok. Ultisi olsa.
Alimçinden çeleni yaptım arkadaşlar.
Mete. Oy bizim Zilean ne yaptı böyle böyle? Mete beni susturdu mu Özgür?
Ben bu adama damage vuramıyorum ya.
Sen kimseye vuramıyorsun, ben onu anlatamıyorum.
Fight'ta adamın canı daha yükseldi lan.
Hoş. Allah ya, böyle bir şey yok. Helal sana be Zilean be.
Adamlar, adamlar hiç kulemize vurmamış bile.
Özgür çabuk gel Özgür, ulti açacağım Özgür, dayanamıyorum amına.
Ya dur bir kulenin altına gir bir ama.
Başka biri hatırımda gittiğin gündün gibi. İnan ki,
İnan ki.
Ulan be. Soraka şu kara hasatını alayım ya. Eyvallah.
Ne
Olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Eridi eridi eridi, yok oldu. Bırak o yerimi doldursun. Stun yedi piç. Olursa sarıl ona, elbet unutursun. Oğlum niye ölmedi? Q attım lan. Ya sikim Soraka'yı ya. Keşke Soraka da alsaydık. Neyse. Ay, güzel güzel. Yoktu abi. Ne yoktu abi. Ben biraz şey bekleyeceğim bu arada. Ben bekleyeceğim.
Olursun, bırak o yerimi doldursun.
Soraka sıkıntı ya. Soraka'nın manası da nasıl yenilendi onu anlamadım. Bak bak ne yaptı bak.
Bana ihtiyacın olursa Lan Allah kahretsin.
Adama takıldım Allah kahretsin ya.
Bir yana takıldım ben de ama. <laughs> Ya ben ölmeyecektim abi, böyle bir şey yapması ölmeyecektim.
Ulan Seraphine ne vuruyor lan? Ona ne uğradın ha?
Bizim A P'ler iyi vuruyor ya.
Şimdi bak beyler. Şu ulti eğer adamlar içeride kalırsa, eğer Mete Bey ultisiyle adamları sıkıştırabilirse, öyle bir hani öyle bir yeteneği varsa adamlar tek yiyecek. üç iki yüz vuruyor zaten şu an. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ki.
<laughs> Support oynarım. Gerçek bir support. altı tane yenilenme bonç. Mustafa birileri seni hatırlatıyor ama.
My
<laughs>
<laughs> Adam ne yapıyor? iki on bir yedi gidiyor ama. Ya harbi kötü herif ya.
Arkamda durun kardeşlerim, koruyacağım sizi.
Hadi Azirke.
Onun için ölmeyin, onun için ölmeyin.
Allah kahretsin, ultim yokmuş.
Yok abi yok.
<laughs> Allah kahretsin. Bir saniye ulti ya.
Aa, vurdum ipini. Tık. Soraka'ya lan.
Ona dalıyorum oğlum.
Kardeşime son anda açarım, kurtarırım götünü.
Soraka ekip çaldı lan benden. Hı? Dörtte dördüm vardı lan. Bizim Azir keşke birazcık oynasa ya.
Aha.
Bu Baki Azir Azir seni, seni sikti mi?
Keşke ya birazcık.
Ne yaptı kanka?
Sikti lan olacak.
Ölmüşlerini mi diriltti? He?
Hı? Varsayalım sikti ne olacak hı?
Ne bileceksin abine?
Babam arıyor, bekle.
Yok babam arıyor, yok şu oluyor.
Efendim? Ha.
Afrika kalacak gene. Her maç Afrika kaldı gibi. Bana- Ya Allah belanı vermesin ya.
Oğlum, oğlum.
Ultiyi doşla ya.
Oğlum görmedim oğlum. Ben ne alsam ya? Tem olarak bir devam ki dişli kamadan ne alayım?
A D C diz A D C ondan sonra.
Öyle mi diyorsun? Hadi bombardıman topu alayım o zaman.
Hmm. Yerinde als- olsam Dominik alırdım.
Dominik mi?
Hı hı.
Dominico. Dominico he? De neden? Hadi aldım onu hadi. Benim canım zaten iki K. Amu'nun kaç K? Alayım evet.
Amemi.
Ben hop öldünüz orada bir, bir tık öldünüz. Oğlum ne yaptın lan? Niye attın lan ultini lan? Kötü attın ultini ha. Neyse yapacak bir şey yok. Ya susturma piç.
Vursanıza şuna bir tane.
Susturdu beni ya.
Bak bak şu yaptığım hareketi. Aha gittim beyler. Geçmiş olsun bana.
Adamsın. Az. Aga be. <laughs> Kötü oldu. Can da yedi onu. Ya bizim az...
Cancık benim yüzümden mi öldü?
Ha, bir tık öyle oldu.
Benim yüzümden.
Ezreal ne vuruyor oğlum ya? Ya Soraka bozuyor işi bayağı ya. Ne yapacağız Özgür? Tek başıma kaldım burada amına koyayım. Ben bunları nasıl tutacağım? Ultim açmışım oğlum.
Aç aç milyonları aç.
Ya ananı sikim Soraka gibi ya.
Ananı satayım. Ne oldu lan pink? Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Abi bizim keri yok ya.
Mahvettim ortalığı. Binali.
Ben arıyorum.
Binali. Dalmayın, dalmayın, dalmayın. Çıkın oradan, dalmayın, dalmayın, dalmayın. Adam ke, adam ke. Çok güzel ke. Ama Vayne için boş verin ki. Özgür bir varmok çıksana ha. Fight'tan sonra ayakta ayakta kal.
Hmm. Ayaktayım anne. Ölmedim anne.
Baksana bijlere.
Hay ananı sikeyim senin ya.
Ultim geldi ki. Helal ki. Ultim on altı saniye ki. K K. O ne lan? Aş, olsun, öldü, niye oldu? Çık moruk çık. Çık moruk, orada ne işin var moruk?
Ya, yarraydık beyler.
Yenildik amına koyayım. Ya.
Abi Azir, Azir reportlayın ya.
Ya. Ya yendiğimiz maçı verdik ya.
Her maç aynı amına koyayım. Bu çocukla oyun girmeyeceğim artık ya.
Hop öldüm ki.
Ya doksan doksan vura vura kestiler ya.
İnanılmaz ya. Tek tek ölmek ya. En azından şunu yapmasaydık belki tutardık amına koyayım.
Ölmek veya ölmek veya ölmemek ya. Harbiden, harbiden Azir reportlayalım arkadaşlar.
Ya siktir git piç. Sizin avradınız yok amına. Siktir git ya. Hala vuruyor amına.
O zaman yavaştan N B A'ye mi geçelim?
Yendiğimiz maçı verdik ya. N B A'ye geçelim. Azir report ke.
Biz bu maçı nasıl verdik ya?
İşte bir arkadaş var. A F K kaldı. Vurdu hasar da Braum'dan az amına koyayım.
<laughs>